Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Allahümme salli ala ruhi seyyidina Muhammedin fil ervahi. Allahümme salli ala cesedi seyyidina Muhammedin fil ecsadi. Allahümme salli ala kabri seyyidina Muhammedin fil kuburi. Allahümme eblig ruha seyyidina Muhammedin minni tahiyyeten ve salaten ve selamen. <clears throat> Yüce Rabbimiz Allahu Teala Subhanehu hamdü sena olsun. Onun son peygamberi Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, saatlerin yörüngesi, burçların, ayın ve yıldızların yörüngesi her sene ayrı bir hakikati var. Salı gününün bilinmesi hakkında ne yorumlanacağı hakkındaki bilgiyi vereceğiz. Özellikle salı gününün hangi afetlerin, hangi hayırların olacağı bunu sizlerle paylaşacağız. Bu konuda büyük ulema ve evliyaullah'tan gelen salı günü hakkında, eğer salı günü o senenin Nevruz'u salı gününe denk gelirse, o senenin Nevruz'u salı gününe denk gelirse. Şimdi birkaç gün evvel, yani iki bin yirmi üç Mart ayı Nevruz günü salı gününe denk geldi. Evet. Eğer şayet sene salı günüyle başlar veya girer, ayda ateşli bir burçta bulunursa bunun ortalığın şiddetle sarsılacağını, savaşların çoğalacağını, padişah ve sultanların hastalanıp öleceklerini, yangınların olacağını, korku, açlığın artacağını, giyim ve kuşamın azalacağını, hizmetçi ve kölelerin kaçacağını, güneş sıcaklığının yükseleceğini, şehirleri yakıp kavuracağını, hile ve yalanlar artacak, tellallar, zina işleyenlerin, kahramanların ve yolda olanların öleceği bir işarettir.
Ve yine aynı şekilde zalim kişilerin kuvvetlerin zayıflayacağını, çocuklarda hastalığın artacağını, sürü hayvanlarda telefin olacağını, kadınların o sene çokça öldürüleceğini, ekinlerin olgunlaşmadan sararacağını, ağaçların o sene yorgun olacağını ve çok gemilerin batacağına işarettir. Denizde dolaşmanın iyi sonuç vermeyeceğini bir işaret olarak Muhyiddin İbni Arabi'nin her senenin, her ayın, her günün bir nizamın olduğunu ve bu sene içinde birçok öldürme olayların da korkulduğunu ve Allah daha iyisini bilir. Yeni sene salı günü ile girer, ay topraksal bir burçta olursa evlenmelerin çoğalacağını, denizlerde canavar balıkların türeceğini, o sene düşmanların daha çok artacağını bir işarettir. Ve o sene böceklerin artacağına işarettir. Keçi cinsinden tekelerin ölmeyeceğini, yaşlı, köle ve kişilerin de öleceğini, alim ve fazıl kişilerin çoğalacağını, demircilerden, doktorlardan birçok kişilerin de öleceğine işarettir. Yalan ve israfın artacağını, avcıların fazla av avlayacaklarını, bağırışma, çağrışmanın duyulacağını, kargaşa çoğalacak ve o sene birçok savaşların olacağını işaret ediyor. Eğer salı gününün senenin mevsimlerine etkisi nedir? Eğer bakın yirmi, iki bin yirmi üç bu seneki Nevruz ayı, yani yirmi bir Mart salı günüyle başladı. Bunu internete girin, hemen Google'de yazın. Bu sene Nevruz günü hangi güne denk geldi? Nevruz salı gününe denk geldi. Bu sene iki bin yirmi üç yirmi bir Mart salı gününe denk geldi. Şayet sene başı Nevruz salı günü ile girerse bu sene içinde insanlar arasında birçok kan döküleceği, bütün ürünlerde fiyatların yüksek derecede yükselecektir. Karpuz mahsulünün büyük derecede azalacağı, hububat ve ekinlerin bollaşacağı, doğuda gelecek büyük tehlike ve savaşların, hükümdarların yani devlet yöneticilerin öldürülmesinden korkulacağını ve yine batıda, batı memleketlerinde devlet yöneticilerin ansızın ölmelerinde korkulur. Nehir suları bu sene azalacak.
azalma sebebiyle kış mevsiminin hafif geçeceğini, kar yağışı ve soğukların da azalacağını ve sonradan bol yağışların olacağını işaret ediyor. Yani bu senenin sonbaharında bol yağışların başlanıp ilkbaharda gelecek senenin daha verimli olacağını, yani bu sene tehlikeli bir yıl içinde olduğumuzu ve yine bu sene içinde birçok hastalıklar ortaya çıkacaktır. Bu sebeple insanlar ve Kur'an okumayı, dua etmeyi bu sene yoğunlaşacaklar. Belki de Allahu Teala bu taatlerin karşılık gibi sıkıntılarını insanların üzerinde kaldıracaktır. Zira güç ve kuvvet her şey Allah'ın elindedir. Evet, bu sene Nevruz günü salı gününe denk geldiği için Merih yıldızının günü salı günüdür. Sayısı altmış beştir. Ve bunu Allah daha iyisini bilir. Allah'ın selat ve selam Resulü Muhammed üzerine ve ashabına olsun. Bu sene Nevruz günü salı ile başladığı için ne yapmamız lazım? Ve bu fitnelerden, bu kargaşalardan korunmak için neyi yapmamız lazım? Evet, bu sene Nevruz ayı salı günüyle başladığı için salı günün altmış beş sayısına uygun kevkeb vefki var. Bu kevkeb vefkini yazıp hanemize asacağız. Ticarethanemize asacağız ve ailemize herkesin üzerinde yazıp taşınması mutlaka önem rica ediyor. Bu kevkeb beşli vefk var. Bu beşli vefki muhakkak yazıp üzerimizde, evimizde ve iş yerimizde, arabamızda muhakkak bulundurmamız lazımdır. Evet kıymetli kardeşlerim, sohbetimiz bu yöndedir. Muhakkak bunlara dikkat edelim. Bu sene Nevruz günü salı gününe denk geldiği için büyük savaşların ve insanlar arasında sebepsiz yere birçok kanın döküleceği işaret ediyor ve bu sene birçok eşyanın, hububatın, ekinlerin ve her şeyin fiyatların yükseleceğini işaret ediyor. Çünkü sene başı Nevruz salı gününe denk geldiği için ve bu da Merih yıldızının günü olduğu için sayısı altmış beştir. Yani salı günün Merih yıldızı sayısı altmış beştir. Ve buna da uygun kevkeb beşli vefkidir. Bu beşli vefkini yazıp üzerimize taşıyalım. Evet, bu vefki kıymetli kardeşlerim katıl butonunda şeklini çizip oradan paylaşacağız. Oradan alıp kendinize, hanenize ve tanıdıklarınıza paylaşıp onların da bu konuda istifa etmelerini vesile olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hayırlı sahurlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.